Herkese selamünaleyküm. Bugün bıldırcınlarımızın yanına geldik yine. Bir de bizim burada bir dostumuz var, Şila. Şila. <laughs> Sesini dinletti. Burada bıldırcınlarla vakit geçiriyor Şila. Bugün bıldırcınlarımıza şöyle haşhaş şenliği yapacağız. Böyle yeşil haşhaş vereceğiz. Biraz mutlu olsunlar. Şimdi zaten yemlemesini de yapacağız. Hemen yemleme ve haşhaş verme işlemine başlayalım. Kapıyı açınca bizi direkt yumurtayla karşılıyorlar hanımlar. Girişte 3 adet yumurta. Maşallah. Şöyle bunları kenara bırakalım. Şurada da şunun üzerinde de otlar kalmış, onları da atalım. Bu da yeni gruptan kalktığı için erkekler ona biraz daha ilgi gösteriyor. Bakalım yumurta kaç tane olmuş orada da. Ay, bunun içinde var mı? Yok. Buraya şunu alalım.
Şurada da Vedat yumurtamız var. Bunda yok. <laughs> Merhaba. <laughs> Bu bizim elcil dostumuz. <laughs> Böyle birkaç tanesi çok elcil bunlar. Bu elcil olanların da çoğusu kurttan çıkıp elimize alışanlar oluyor. Birazcık içinde şunu boşaltalım. Bıldırcınlara yumurta yem veriyoruz. Ayrıca da karışık yem veriyorum. İkisini karıştırıp. Onun yanı sıra bu şekilde yeşillik takviyeleri yapıyoruz. Yumurta yemini de bizim <clears throat> Afyon'da çok satan yer var mı bilmiyorum da bir tane çarşıda Özlem Yemin bayisi var, oradan alıyorum ben. Tavukları daha çok kullanmıyorum ama bıldırcınlarda gerekli. <coughs> Hangi yem verirseniz verin illa ki bunu arıyorlar yani. Bir de benim verdiğim şöyle bir karışık yem daha var. Bunu da veriyorum da bunu pek tüketmiyorlar yani.
Bunun yanı sıra arpa veriyoruz bunlara. Bu şekilde hayvanları besliyoruz. Bir uzatmadan bir de bunların yeşilliklerini verelim. Birazcık yeşillik cenneti yaşasınlar hanımlar. Hayvanları bu şekilde besleyince hayvanlarda pek sinir stres de kalmıyor yani. Arkada bizim bıldırcın iş yapıyor yine. Ne kümesi de girmişken yumurtaları da sayalım bir. Akşamki payımızı kaç tane olarak yapmışlar ona bakarız. Forluktan iki tane aldık. Bu herhalde bizim kümesin en çok çalışan erkeği şu anda. İcraat da yapamadı şu an kameraların karşısında ama. Evet, iki dolu icraatımız oldu şu an. Hop, yakalayamadık.
Şu an gece mesaisinde 5 tane daha yumurta aldık. Saat 12.30. Gayet iyi. İşte erkek sayısında azaltmaya gitme sebebim bu. Yani hayvanın sırt tüyleri daha yeni çıkıyor. Bu erkekler yüzünden. Gel, yine yakalayamadım seni. Sen artık gel buraya. Dur bakayım, kamerada göstereyim. Gel buraya. Hop. Bu bizim en yaşlı erkek bıldırcınımız. Tam şu an 1 yaşında. Bu şu tepesi için kaldı. Hiç bunun böyle bir oğlu yok. Tepesini de net gösterebiliyor muyum bakalım. Bu bizim ilk aldığımız bıldırcınların içinden geldi. Onun üzerine erkekler çokça yenilendi ama o tepeli olduğu için kaldı. Hiç onun çocuklarına da tepe çıkmıyor ama denk gelir belki diye koyduk. Kapanışı da bu erkeğimizle yapalım. Dur bakayım bir. Bu erkeğimiz kümesin en çok çalışan erkeği olarak tarihe geçti. Bu göğüslü sizi yanıltmasın. Bu erkek ve en çok çalışan erkek. <laughs> Adı da Reis. Hadi Reis git artık. Normalde evcildir ama şu an psikolojik olarak herhalde bir şey yaptı. Bu da daha deminkinin oğlu ama bunda tepe yok. Hop. Bakalım sana. Şöyle güzel bir tipi var ama tepesi yok. Herkese hayırlı geceler.